Evet, merhabalar. Bugünkü konumuz duygusal dayanıklılık. Şimdi duygusal dayanıklılık deyince hani ben ne anlıyorum? Duygusal dayanıklılık bana göre şöyle bir şey arkadaşlar. Mesela günlük hayatta, iş hayatında, özel hayatımızda bazen içinde kalmakta zorlandığımız duygular hissedebiliyoruz. Mesela nedir bunlar? İşte öfke, bazen suçluluk, bazen işte utanç, mahcup olmak diyelim, utancın hani tonları gibi, e, kıskançlık duygusu, haset duygusu, hani bunlar da duygu, birazdan bunlardan daha derinlemesine kısa kısa bahsedeceğim. İşte birisi bir şey istediğinde e, içinde kalmakta zorlandığımız durum, hayır demek isterken diyememek, işte gibi konular. Buralar bizi mesela günlük hayatta bu duygular ve bir takım durumlar zorlayabiliyor. Şimdi buralarda e, hani o duygulara kapılıp gitmek ya da duyguların etkisinde tepkisel olmak yerine burada şiddetsiz iletişim yöntemiyle hani biz duygularımızı tanıyıp duygularımızla arkadaş olmaya çalışıyoruz. Şimdi duygusal dayanıklılık demek, hani bunu şimdi söyleyeceğim şeyi daha önce altını çizmişimdir ama tekrar söylemek istiyorum. Biz burada insan olarak benim ne üzerinde gücüm var? Benim gücüm, hani ben duygularımı gelmesini engelleyemem, düşüncelerimin gelmesini engelleyemem. Ama ben duygularımı ve düşüncelerimi ya da karşılaştığım durumları nasıl karşılayacağımı seçebilirim. Başka birisinin ne söyleyeceğine, nasıl davranacağına, ne hissedeceğine ben karar veremem. Ama o bir şey söylediğinde, o bir şey yaptığında ve bende bir takım duygular oluştuğunda ben bende oluşan duyguyu nasıl karşılayacağımı seçebilirim. Bu duyguyla nasıl kalacağımı seçebilirim. Zihnimde düşünceler ortaya çıktığında bu düşüncelerle e, nasıl kalacağımı, nasıl ilgileneceğimi seçebilirim. İşte bunu yapabilmek, özellikle de içinde kalmakta zorlandığımız duygularla kalmayı öğrenmek, arkadaş olmayı öğrenmek, o duyguları tanımak, bunları bedenimiz üzerinde tanımak. Yani mesela işte ben utanç duygusu geldiğinde bedenimde bunu nerede hissediyorum? Çünkü buralardan yakalayabiliriz. Çünkü duyguları yakalayamıyoruz. Çocukluğumuzdan beri hani bu duygularımızla belki de kopuk büyüyoruz çoğunlukla. Dolayısıyla öncelikle ne işimize yarar buralarda duygusal dayanıklılığımızı geliştirmek için? Bir, bu duyguları tanımak, fark etmek. Nasıl tanıyacağım bu duyguları? Duyguları adlandırabilmek. Yani şu anda bedenimde bu oluyor. İşte mesela diyelim ki işte utanç duygusu. Ben mesela utanç duygusu geldiğinde ben bedenimde ne hissediyorum? İşte böyle benim omuzlarımdaki utandığımda, mahcup olduğumda böyle omuzlarımda güç kalmıyor, boynum düşüyor, Ya da ne bileyim böyle utandığınızda böyle bir yüzünüze böyle bir garip bir hani gülme gelir, sıcak basar, yer yarılsa da içine girsem gibi düşünceler belirir. Hani buradan tanıyabilirsiniz mesela. Hani bu bir böyle bir şey var. Arkasından mesela işte kızgınlık geldiğinde bedenimde hani kan beynime çıkıyor gibi yüzüm hani kıpkırmızı olabilir. Bir vücudumda, bedenimde bir gerginlik olabilir. Bir yerinde duramama hali olabilir. Hani buradan tanıyabilirim. İşte suçluluk duygusu geldiğinde ben suçluluk duygusunu nasıl tanıyabilirim? Hani ben hani suçluluk geldiğinde yine böyle bir içimizde bir enerji çekilmesi olabilir. Hani yaşam enerjimiz azalabilir. Böyle buna benzer şeyler olabilir. E, kıskançlık, haset, işte buralarda da kendimizi tanımak çok önemli. Her bir duyguda olduğunda hani ne olduğuna bakmak ve arkasından hani bu duygular bizde ne oluyor da bu duygular ortaya çıkıyor? Yani bu duyguların nedeni ne diye baktığımızda e, bu da mesela bizi güçlendirir. Bizim duyguları tanımamız ve duygumuzun adını koyabilmemiz, "Aa, ben şu anda utanç duygusu geldi, utanç hissediyorum, utanmış hissediyorum, kızgın hissediyorum, öfkeli hissediyorum" demek, başkalarını suçlamak ya da tepkisel davranmak ya da geri çekilmek yerine e, bizi güçlendirir. E, tepkisel olduğumuzda başımızı derde sokarız. Oysa bu duyguları tanıdığımızda, kendine empatiyle yaklaştığımızda, bedenimizde bu duyguyu nerede hissediyorsak oraya doğru hani nefes alarak o duyguyla kaldığımızda, arkasından o duygularımızın altındaki özlemlerimizle, ihtiyaçlarımızla bağlantıya geçtiğimizde bir şey olur. Rahatlarız. O zaman artık bunu da yaparken tabii ki yine yavaşlayarak yapıyorum. Yavaşlayarak yaptığımda, yavaşlayarak nefes aldığımda kendimi izleyebilir hale gelirim. Bedenim üzerinden beden deneyimimi fark ettiğimde duygularımı adlandırır hale gelebilirim. Arkasından bu duyguyu bedenimde nerede hissediyorsam oraya doğru nefes almaya devam ederek o duygunun içinde kaldığımda bir süre sonra duygunun altındaki özlemimi, ihtiyacımı da bağlantıya geçebilirim ve arkasından da bu ihtiyacımın güzelliği çalışması yapabilirim. Bunları da hani zaman zaman sizlerle paylaşıyorum. Hani bizim yöntemimiz bu. Bunları yaptığımda duygusal dayanıklılığım yavaş yavaş, yavaş yavaş artar. Yani burada bunu benim anlattığım kadarıyla da ufak ufak çalışabilirsiniz. Hani farklı yöntemlerle farklı yerlerde de çalışabilirsiniz. Ama bunu fark etmek e, benim için çok kıymetli. Burada mesela biraz bu duyguların hani nereden geldiği ve hangi ihtiyaçlar altında olduğuna dair ya da biraz yapılarından da çok böyle ufak ufak da bahsetmek istiyorum. Hani sizlere böyle bir e, minik e, minik de bir bilgi de verebilmek için. Mesela Utanç duygusunun değişik tonları vardır. Mesela utanç duygusu işte bir mahcubiyet olarak ortaya çıkabilir. Bir garip hissedersiniz, işte bir e, işte kimse beni görmesin, işte demin söyledim, yer yarılsa da içine gireyim gibi şeyler gelir. Bu buradan yakalayabilirsiniz utanç duygusunu. Utanç duygusuna baktığımızda, incelediğimizde genelde utanç hani sosyal bir duygudur diye de adlandıranlar olabiliyor. Yani bir topluluk olduğunda, insanlar orada olduğunda bir ortaya çıkar. Kabul göreceğimize dair endişelendiğimizde, korktuğumuzda, bir topluluğa ait olmakla ilgili ihtiyacımız karşılanmadığında ya da saygı ihtiyacımız karşılanmadığında çoğunlukla utanç duygusu e, gelebilir. E, onun dışında mesela baktığımda ben suçluluk duygusu ise bizim iki seçenek arasında kaldığımızı işaret eder. Hani ben bir şey yapmışımdır ama bunu yaptığımda yaptığım için ya da yapmadığım için suçlu hissederim. E, bu suçluluğu buradan tanıyabiliriz. Suçluluk duygusu geldiğinde ise bu her iki tarafın altındaki ihtiyaçlarla bağlantıya geçmek işimize çok yarar. Özellikle de suçluluk duygusunu tetikleyen eylemimizin altındaki ihtiyaçlarımızla da bağlantıya geçtiğimizde suçluluk duygusu da bir rahatlama gelebilir. Mesela e, öfkede ise, kızgınlık öfke ise şöyle bir şey. Hani Marshall Rosenberg bunu şey diye diyor. Hani biz diyor öfkeyi diyor bir bize ihtiyaçlarımızın karşılanmadığını haber veren bir çalar saat olarak diyor hani ele alabiliriz diyor. Bir şeyle ilgili olduğunda, bir şeyle ilgili tetiklendiğimde ve kızgın hissettiğimde ya da öfkeli hissettiğimde burada muhtemelen benim zihnimde melimalı düşünceleri vardır. Başka birisi bir şey yapmalıydı ya da yapmamalıydı gibi düşünceler. Çoğunlukla bu tip diğerlerini yargılayan, diğerlerini suçlayan, ötekilerini suçlayan düşünceler bizi suçluluk duygusuna bizde uyandırabilir. İlk bizim burada yaptığımız şey bu. Mesela öfke geldiğinde önce bir bedenimde fark etmek, bunu yakalamaya çalışmak. Yakaladığımda hiçbir şey yapmamak, durmak. Arkasından yavaşlayarak nefes almak ve zihnimdeki bu diğerini suçlayan ya da kendimi suçlayan, öfkemin altındaki yargılayan düşünceleri, suçlayan düşünceleri fark etmek ve bu düşüncelerimin altındaki ihtiyaçlarımla bağlantıya geçmek de yine öfke duygusunu da dönüştürmemize yardım edebilir. Şimdi bu haset gibi, kıskançlık gibi duygulara baktığımda ise kıskançlık kaybetme korkusu. Yani hayatımda olan birini kaybetme korkusu, içinde bulunduğum bir pozisyonu, bir durumu, bir şeyi kaybetme korkusu diye adlandırabilirim. Bunun altında da bununla ilgili yani kaybetmeyeceğime dair güvenmek, ilişkinin sürdürülebilirliğine dair güvenmek, bir iş yerindeysem yeni birisi geldiyse oradaki konumumu kaybetmeyeceğime dair orada güvenmek, sürdürülebilirlik ihtiyacım, istikrar ihtiyacım olabilir. Hani buralara bakabilirsiniz.
Hasetle kıskançlık genellikle hani karıştırabiliyoruz bu duyguyu. Haset ise başkasında olan şey bende de olsun isteğidir arkadaşlar. Biz haset duygusunu kıyaslayarak, kıyasa e, la devam edersek, yani kendimizi diğeriyle kıyaslamaya devam edersek, o zaman içimizde e, bu kıyas durumu sürekli alevlenir ve haset duygusu ateşli, içinden çıkılmaz, kontrol edilemez bir hale gelebilir. Oysa ben haset duygusunu benim ruhumun, özümün bir öğrenme, büyüme isteği, gelişme isteği olarak görürsem, yani onda var, bende de olsun. Bunu o kişiye kafayı takıp onunla kıyası yapıp yıkıcı eylemlere girmek yerine olmasını istediğim o özellikler ya da her neyse o şeyin ye ulaşmak için kendim çaba gösterebilirim. O zaman haset duygusu bir hasrete, bir büyüme isteğine, bir büyüme ihtiyacına, öğrenme, gelişme ihtiyacına fark edebilirim. Buna dönüşür. Altında bunu bulurum ve o zaman buradan ilerleyebilirim. Son olarak bu duygusal dayanıklılığımızı geliştirmekle ilgili benim çok kıymetli bulduğum bir şey, birisi hayır dediğinde onu duyabilmek ya da birisine evet hayır evet demek istemiyorsam hayır diyebilmek. Ben buna şey diyorum. E, mesela hayır demek konusunda karşımdakini kaybetmeden nasıl hayır diyebilirim? Bunu daha önce buna benzer konuları yine konuşmuş olabiliriz. Karşımdaki benden bir şey istediğinde bir ihtiyacını karşılamaya çalışıyor. Bunu anlamaya çalışırım. Sonra ben hayır derken hangi ihtiyacıma evet diyorum onu anlamaya çalışırım. Ve arkasından ikimizin ihtiyaçlarının karşılanacağı yeni bir öneriyle giderim. Ben bunu yapamayacağım. Çünkü şu nedenle. Ama sen bunu şu nedenle mi istiyorsun? Evet. O zaman böyle değil de şöyle yapsak olur mu? Gibi yaklaşımlarla ilerleyebilirim. Evet, burada biraz size bu videomuzda hani hem duygusal dayanıklılığı aktarmaya çalıştım. Hem de buradaki bir takım duygularla ve konularla ilgili de biraz bilgilendirme yapmaya ve örnekler sunmaya çalıştım. Umarım buradaki paylaşımlarım işinize yarar. Yani bununla ilgili, bu konularla ilgili tefekkürünüzü, bulduklarınızı, mesela bu duygularla ilgili beden deneyiminizi bu postun altına yazabilirsiniz. Altındaki ihtiyaçlarınızı çalışıp bulup yazabilirsiniz. Varsa sorularınızı yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum.